Çiftçinin zor gününde yanında olan TARSİM bu yıl yirmi yedi milyar lira ödeme yaptı. Sigortalı üretici ve yetiştiricilerden tüm tarım sigortası branşlarında beş yüz binin üzerinde hasar ihbarı geldi. İhbarlar neticesinde yapılan hasar tespit çalışmaları sonucunda üreticilerin zararları karşılandı. Zirai don nedeniyle üreticilere yirmi üç milyar lira hasar ödemesi yapıldı. En çok hasar ihbarı fındık, buğday, üzüm, ayçiçeği, kayısı, arpa, mısır gibi ürünlerde gerçekleşti. Hasar başvurusu yapılan illerin başındaysa Manisa, Giresun, Ordu, Malatya, Balıkesir, Denizli ve Amasya yer aldı. Konuyla ilgili açıklama yapan Tarım ve Orman Bakan Yardımcısı ve Tarım Sigortaları Havuz İşletmesi TARSİM Yönetim Kurulu Başkanı Ahmet Bağcı, iklim değişikliğinin en önemli küresel problemlerden biri haline geldiğine dikkat çekti. İklim değişikliğinin olumsuz etkilerinin en yoğun görüldüğü sektörlerin başındaysa tarımın geldiğini ifade etti. Gelişmeler tarımsal üretimde risk yönetiminin de stratejik önemini ortaya koydu.